Merhaba arkadaşlar. Aranızda kaç tanesi bir bankaya haciz gönderdi bilmiyorum. Ama ben Garanti Bank A Ş gibi bir bankaya okkalı bir haciz gönderdim. Hesabımdan aldığı parayı aldım. Aldım. Şimdi hukuki ve kanuni haklarımız var birçok. Bunu birçoğunuz da bilmiyoruz. Zamanında bundan sekiz dokuz sene önce, on sene önce biraz durumlarımız zayıftı. Bir de bir ihale almıştım, bir iş almıştım. Orada param geç geldi. Yani yedi yüz sekiz yüz milyar gibi param geç geldi. Çok geç geldi. Planımın dışına çıktı para. Bundan dolayı sürekli harcamak zorunda kaldım falan. Kredi kartları falan hepsi fullemiş. Garanti Bankası'nda da altmış beş milyar limitli bir kredi kartım var. Bankada diyorum ki ya bugün ha yarın para gelmek üzere, arıyorum bankayı. üç ay asker, askeri tutar bile yatırmamışız yani. Bankaya dedim ki ya dedim bak bugün yarın şey yapmak üzere param ama gecikti. Yani bir yapılandırma falan yapma şansınız varsa taksit taksit hani zaman kazanayım diyorum. Bankada diyor ki e, seninki o derece daha gelmedi diyor. Neyse e, Denizbank'ta da var aynı tarihli kredi kartım. Denizbank'ın da aradılar. Dediler ki ya işte yapılandırma yapmanız gerekiyor dedi. Gittim Denizbank'a yapılandırma yaptım zaman kazanmak için. Garanti Bank öyle bir ihtiyacın yoktu daha henüz dedi. Bekletirken bir gün sabah tık evin zili çaldı. Bir baktım P T T'den gelmişler. Bak Garanti Bankası'nın haciz kağıdı, ödeme emri, ihbarnamesi. Ee, haciz kağıdı gelene kadar gördüm, şoka girdim. Bankaya aradım falan, yapacak bir şey yok. Dosyanız avukatta artık dediler. Üç ay askeri tutar yatırmamışım. Bak bilmek, öğrenmek, araştırmak ne kadar önemli. Hemen ben bilgisayar açtım. Kanunu, B D D K'nın kanunlarını araştırıverdim. Bir baktım ki ne haciz gönderemez abi. Üç ay kişisel olarak bir kişiye banka para veriyoruz. Halen bu kanunda var aktif olarak, bilginiz olsun. Bir kişiye bir banka borç para kredi kartından veya taksitten verirse, taksitli para verirse üç ay hiç ödeme bile yapmasa ona icra gönderemez. Ona gerek yapılandırma gerek taksitlendirme zorunda. Seni çağıracak tekrardan, ya sana ne yapabiliriz, nasıl yardımcı olabiliriz deyip o parayı sana düzenli ödemeni sağlayacak şekle sokmak zorunda. Şahıs için. Eğer ticaret limited şirketi isen, şirketsen sana gerekiyorsa tekrar para vermek zorunda. B D D K kanunu, Türkiye Cumhuriyeti Kanunu diyor ki sen para verdiğin şirketi batıramazsın diyor. Para verdiysen diyor öyle hemen batıramazsın bir şirketi diyor. Bir daha şanslar vereceksin. Gerek bir daha para vereceksin diyor. Adam senden para almış, bir projeye girmiş ama para yetmemiş diyor. Ödeyemiyor diyor. Dönemiyor diyor. Gerek bir daha para vereceksin diyor. Batırmayacaksın diyor. Kanunlar bunu diyor. Kişiler, şahıslar için ise diyor ki üç ay yapmadıysa onu tekrar yapılandırma yap, yap ve tekrar taksitlerini değiştir, tekrar incelt, vadeyi uzat diyor. Gerekeni yap ama batırmamaya çalış diyor. Bu kanunla inceleyerekten yola çıkaraktan Garanti Bankası'nın haciz göndermemesi gerektiğini fark ettim. İnceledim, hemen araştırdım iki günde.
Hemen Garanti Bankası'nın borcuna kanun maddeleriyle beraber gittim icra dairesine. İtiraz ettim. Dedim ki yedi gün hakkınız var onda, itiraz hakkınız biliyorsunuz. Hemen gittim, dedim ki itiraz ediyorum. Şu nedenlerden dolayı icra gönderemezler normalde dedim. Ve itiraz ettim, bu alacak hacizi durdu. Durduktan üç gün dört gün geçti. Benim param geldi tekrardan. Ee, o geciken param geldi. dört beş gün falan geçti geçmedi param geldi zaten. Param gelince ben oradan hemen kredi kartımı otomatik ödedim oradan altmış beş milyarı, hesabıma para gelmiş. Tabii hesabıma gelen altı yüz yedi yüz milyar bir paraydı. E, kart borcu altmış beş milyar. Ödedim altmış beşi, geri kalan duruyor. Avukat beni arıyor tabii, ben durdurmuşum ama hacizi durdurmuşum. Avukat beni arıyor, diyor ki ee, işte diyor on beş milyar avukat ücretim var, bilmem neyin var, gecikme zammın var filan diyor. Banka şey böyle diyor avukat bana. Ben dedim ki ne, ben işte avukat ücretim var diyor on beş milyar falan. Ben dedim ki ben avukat ücreti falan ödemiyorum, o sizin sorununuz dedim. Ama bankamda para var, bana gönder diyor. Ben dedim göndermem, bankamda para var, alabiliyorsan oradan al. Ama ben sana göndermem dedim. Ya alırım ben dedi, işte birçok işlem gerekiyor falan dedim. Ne gerekiyorsa yap, beni ilgilendirmez. Ama ben sana göndermeyeceğim o parayı dedim. Abi hesabından parayı aldı avukat işte. on yedi milyar küsur para aldı o zaman. Parayı çekiyor, bir mail atıyor bankaya. Bankada avukat artık nasılsa sistemleri bir mail atıyor. Ondaki on yedi milyarı bana aktaracağınız diye. O da aktarıyor onları da icraya, hacize istinaden. Direkt aktarıyor parayı usulsüzce. Ben gittim Garanti Bank A Ş'ye icra gönderdim. Haciz gönderdim. Haciz gönderdim. Tekrar on yediyi aldıktan sonra hem şikayetçi oldum banka adına ve avukat hakkında da şikayetçi oldum. Ama sorumlu banka, bunu biliyorum. Ee, ve bankaya icra gönderdim. Direktmen yani bankaya kaç kişi icra gönderdi? Banka gelen te- haciz kağıtlarını zannediyor ki işte hani mesela birinin borcu varsa ona o şirket haciz koymuşsa ona bankasına haciz koymak için kağıtlar gönderirler. Bankada onlardan biri zannetmiş benim icramı da. yedi gün geçmiş, itiraz etmemişler. İcra gönderdim. Baktım bankadan ses yok, parayı ödemiyorlar. Bankanın garanti B B A var, garanti emeklilik var, garanti sigorta var, bir arabalar var zaten yüz yüz elli tane böyle bir arabaya hacizler macizler hepsini işlem yaptırdık yani. Haciz koydurduk ki para ödesinler de gene farklarında değil adamların tüm servetlerine neredeyse haciz koymuşum. yirmi milyar para için ortalama gecikme bedelinden beraber. Ama adamların haberi bile yok abi. Tekrardan yazı gönderdik işte şubelerine, diğer şubelerine dedik ki bak bu parayı ödeyin yoksa size hacize geleceğiz diye. Haciz yapacağız, araçlarınızı bağlayacağız falan diye. Tekrar yazı gönderdik. Ne fark ettiler? Baktılar ki borç var, kesinleşmişler. Hemen tık yatırdılar. Daha geri dava da açamadılar. Çünkü aradılar beni durum için. Hukuk birim aradı dedi. Başka bir birim aradı beni dedi. Durum neydi? Neden böyle bir şey yaptın? Ne dedim, siz böyle böyle usulsüzlük yaptınız. Ben de ona istenen paramı aldım dedim. Gecikme bedeliyle beraber dedim. Ve hiçbir işlem yapamadılar. Demek istediğim şu arkadaşlar, biz birçok hakkımız var ama bilmiyoruz. Bilmediğimiz için de Kim ne dese boyun büküyoruz. Kim ne dese okeydir. Yani bilmemiz gereken, öğrenmemiz gereken birçok hakkımız var. Bu bir örnekleme, daha çok hukuktan, haktan, birçok şeyden size bahsedeceğim. Bu bir örnek. Yaşadığım bir örnek. Siz de muhtemel kredi kartı borcunuz vardır. Taksitli para almışsınızdır, ödemek sorununu yaşıyorsunuzdur. Bu haktan faydalanın. Bilginiz olsun. Hemen böyle ev aldınız, kredi diyelim üç ay ödemediniz, hemen gidip evinize icra, tapu, haciz, maciz bir şey yapamıyor. Bilginiz olsun. Birçok haklarınız var. Araştırmayı bilin. B D D K kanunu maddelerini araştırırsanız haklarınızı öğreneceksiniz. Bu sayfayı takip eder, beğeni koyarsanız da, büyütürseniz de size daha iyi içerikler, birçok var konu. Burada sayfalar da var. Anlatacağım konular. Size daha iyi içerikler paylaşıp bilgilenmenizi sağlayacağım. E, beğendiyseniz bir like atın, bir yorum atın, bir nokta koyun ki ne o yorumlar da YouTube algoritması görüyor biliyorsunuz. Diyor ki ha buna yazı yazan var, ilgi gören var diyor ve bizi büyütüyor. Yardımcı olursanız sevinirim. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.